Kahramanmaraş'ta akıllara durgunluk veren olay. Bir kişi kıskançlık yüzünden tartıştığı eşini silahla vurdu. Edinilen bilgiye göre olay Dulkadiroğlu ilçesi Yahya Kemal Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre 32 yaşındaki Taner Ş. kıskançlık yüzünden 28 yaşındaki eşi Serpil Ş. ile tartışmaya başladı. Tartışmanın büyümesi üzerine Taner Ş. 6 çocuk annesi eşini silahla vurarak yaraladı. Silah seslerinin duyulması üzerine komşuları olayı polise bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralı kadını hastaneye kaldırdı. Hastanede tedavi altına alınan kadının hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenilirken kaçan Taner Ş. polis ekiplerince kıskıvrak yakalandı. Taner Ş'nin olayda kullandığı silahı ise attığı iddia edilirken polis silahın bulunması için çalışma başlattı.